Evet arkadaşlar, Bakırköy Ala Meyhane'de karışık et ızgara, köfte, kuzu şiş, pirzola. Sevgili ustamız İsmail Usta, Ordulu İsmail Usta. Görüyorsunuz köfteyi konuşturuyor arkadaşlar. Altın gibi olmuş köfteler ızgarada. Lütfen takip edelim, yorum yazalım. Yorumlarınız çok önemli arkadaşlar. Sevgili ustamız İsmail Usta etleri tabağa diziyor arkadaşlar, servis tabağına. Yeşil biber, domates. Böyle bir görüntü yok arkadaşlar, görüyorsunuz.
Bu birinci aşamamız.
Köfte ızgara, kuzu şişler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hepinizi bekleriz. Ben Erdal Demirhan.